Aşk tecelli edince insan benliğini yitirir buyruluyor. Gönlü yanarak mürşidini seven bir murid benliğinden sıyrılmış olur mu diyor. Tabi aşığın benliği mi kalır? Benliği senliği yok. İlahi aşk kul aşkından geçer. Değil mi? Bak Mecnun'a Leyla diye diye Mevlasını buldu. Züleyha annemiz değil mi Hazreti Yusuf'u nasıl sevdi? Koca kraliçeyken bir lokma ekmeğe muhtaç oldu. Servetini kaybetti. Gözlerinden oldu. Yaşlandı. Aşka bak. Bak Allah murad etti. Yusuf Aleyhisselam peygamber ya mucize gösterdi. Eski güzelliğine kavuştu. Gözleri açıldı. Allah emretti. Evlendiler. Nikahları kıyıldı. Hazreti Yusuf bekliyor. Hazreti Züleyha gelmiyor. Allah Allah. Ben bir tane Yusuf'un sesini duyuyorum, kokusu geliyor diye kese kese altın dağıtıyordu, değil mi? <clears throat> Yusuf Aleyhisselam bunu ne güzel izah ediyor. Bak hele o diyor Yusuf'un kapısını çaldı ama diyor ona kapıyı başkası açtı diyor. Allah açtı. on beş gün halvete girdi. Bak hele Mevla'nın aşkıyla Yusuf'u ne yapsın? Değil mi? Bak Yusuf Aleyhisselam'ın hanımı çağırıyor. Yusuf seni bekliyor diyor. Yusuf biraz dursun diyor. Hani Efendimiz'e değil mi? İki tane ziyaretçi gelmiş. Sahabeden biri diyor aşıklardan diyor. Biri sordu diyor ya Resulallah ben seni çok seviyorum. İşte yine ziyaretine gelmek istiyorum. Ne zaman geleyim? Bir hafta sonra gel dedi diyor. Öbür aşık da dedi diyor aynı. Ya Resulallah ben seni çok seviyorum. Bir daha ne zaman geleyim? Ne zaman istersen gel dedi. Aşığa vakit olmaz dedi diyor. Ne kadar güzel bir şey. Hiç öyle aşık olabilsek. Biz şimdi aşık olduğumuzu sanıyor, sevdiğimizden ne koparırız diye böyle onun derdindeyiz. Değil mi? Aşık maşuğun kapısına oturur diyor. Kapıyı çaldı oturdu. Lan duydum ola. Beni içeri alacak mı almayacak mı? Burada halim ne olacak? Düşünmez diyor. Biz kırk tane hesap yapıyor. Ondan sonra seviyor. Ne sevmesi? Sevgiden haberimiz yok.
İnşallah Allah sevenlerden eylesin de Rabbimin sevdiklerinden olalım. Biz onu sevmek de inşallah o bizi sevsin. Ona layık kul olalım.